Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 5 Şubat Cumartesi bizim iddaa bülteninde en sevdiğimiz gün arkadaşlar, cumartesi günü. Bol maç var, güzel maçlar var. İyi de kazanıyoruz. Özellikle hafta sonu adam gibi maç olunca arkadaşlar kazancımızı katlıyoruz. Şimdi arkadaşlar uzun süredir bilgisayar uyumlu dosyamızdan analiz yapmamıştık. Benim de işlerim vardı, hep bir yerlerde oldum. O yüzden hep telefondan paylaşmak zorunda kaldım. Şimdi bugün bilgisayar uygulamamızdan yapalım. Yine 10 tane maç vereceğim. Eski sistemimize geri döneceğiz. Zaten maçları analiz ederken tek tek anlatacağım arkadaşlar. Hemen bir şey daha söyleyeyim. Videonun ilerleyen dakikalarında 5 maçlık bir kupon vereceğim. Şimdi ben bugün için 15 tane maç düşünmüştüm. 10 tanesini analiz şeklinde vereyim, 5 tanesini kupon şeklinde vereyim dedim. Yani öyle bir kupon vereceğim. 5 maç. Aşağı yukarı işte 3 onluk bir oran var. Bu Nesine'deki oran. Dışarıda çok daha fazladır bu. Yani ister 2-3 yaparsınız, ister içinden seçip oynarsınız. Kuponu da sizlerle birlikte burada paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi daha fazla lafı uzatmayayım. Hemen videoya geçelim. Analizlerimize geçelim. Ondan önce şöyle bir şey söyleyeyim hemen. Excel almak isteyen arkadaşlar iletişim adreslerimizden bize yazabilirler. Yani illa almak için değil, herhangi bir soru sormak için de yazabilirsiniz arkadaşlar. Bütün yazılanları tek tek cevaplıyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce ilk maçımıza bir bakalım. Başlama sırasına göre gideceğim. İşi gücü olanlar ona göre işini tutsun. İlk maçımız Bundesliga 2'den 3.30'da başlayacak. Werder Bremen Karlsruher maçı arkadaşlar. Hemen kodumuzu kopyaladık. Buraya yapıştırıyoruz ve maçı buluyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım Werder Bremen Karlsruher maçı için maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst ve maç sonu 2.5 üst seçenekleri çıktı karşımıza. Uygulamamızın en güvendiği tahmin 1.5 üst arkadaşlar. Biz Werder Bremen Karlsruher maçı için her zaman olduğu gibi yine sistemimizi bozmadan ilk yarı 0.5 üstü oynayacağız arkadaşlar. Dileyen maç sonu 1, 1.5 üst ve 2.5 üst tercihlerinde değerlendirebilir arkadaşlar. Bu maçımızı şöyle ben bir kaydedeyim. Hemen bir diğer maçımıza geçelim.
O da yine Bundesliga 2'den 3.30'da başlayacak. Schalke Regensburg maçı arkadaşlar. Bunun da hemen bir analizini yapalım. Kodumuzu aldık, kopyaladık. Evet. Şimdi analizimize göre arkadaşlar bu maç için biz Schalke Regensburg maçı arkadaşlar. Maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst ve karşılıklı gol var tercihleri çıkmış. Uygulamamızın en güvendiği tahmin 1.5 üst. Biz arkadaşlar Schalke Regensburg maçına da ilk yarı 0.5 üst diyeceğiz. Şimdi burada hemen şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Aynı saatte başlayan, aynı ligde olan, atıyorum bazen 3 tane maç çıkıyor bizim Excel'de. Yani istatistikleri hesaplayınca ilk yarı gol olması gerekiyor. Ama aynı saatte 3 maç. Arkadaşlar yani aklınıza bir şüphe düşüyorsa ya da acaba diyorsanız eleyebilirsiniz. Mesela Schalke, Werder Bremen ikisi de aynı lig, aynı saatte başlıyor. Bir tanesini tercih edebilirsiniz. Ya da verdiğim 10 analizi atıyorum 5-5 oynuyorsanız birini bir kupona, birini bir kupona koyabilirsiniz. Yani böyle alternatifler yapabilirsiniz. Bu maçımıza da ilk yarı 0.5 üst dedik biz. Dileyen 1.5 ve KG var diyebilir. Bu maçımızı da biz kaydediyoruz. Hemen 3. maçımıza geldik. 5'te başlayacak arkadaşlar İtalya Serie A Roma Genoa maçı. Hemen analizimizi yapalım. Maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, 1.5 üst ve 2.5 üst tercihleri çıktı arkadaşlar. Banko tercihimiz, uygulamamızın en güvendiği tercih ilk yarı 0.5 üst. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Banko seçimde ilk yarı 0.5 üstü görürseniz arkadaşlar %99 ilk yarı gol oluyor arkadaşlar. Takip edenler bilir. Biz Roma Genoa maçı içinde ilk yarı 0.5 üst tercihini kullanacağız. Dileyen arkadaşlar maç sonu 1, 1.5 üst ve 2.5 üst tercihlerinde kullanabilirler. Bu maçımızı da böylelikle analiz ettik. Hemen dördüncü maçımıza bakalım. Dördüncü maçımız da Bundesliga'dan arkadaşlar 5.30'da başlayacak. Köln-Freiburg maçı.
İlk yarı ve maç sonu tarafları riskli. İlk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst ve karşılıklı gol var seçenekleri çıkmış arkadaşlar. Uygulamamızın en güvendiği tahmin 1.5 üst. Biz Köln Freiburg maçına ilk yarı 0.5 üst oynayacağız. Dileyen arkadaşlar 1.5 üst ve KG var da değerlendirebilirler. Bizim tercihimiz ilk yarı 0.5 üst olacak bu maçta. Maçımızı kaydedelim. Hemen 5. maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. 6.30'da başlayacak bu maç. Hollanda Utrecht Cambuur maçı. Kodumuzu kopyaladık. Maç kodumuzu ve yapıştırdık. Evet, maç sonu 1. İlk yarı 0.5 üst. Maç sonu 1.5 üst ve maç sonu 2.5 üst olarak çıktı karşımıza. Biz Utrecht Cambuur maçı için ilk yarı 0.5 üst tercihini kullanacağız. Dileyen arkadaşlarım 1.5 üst, 2.5 üst ve maç sonu 1 tercihlerinde değerlendirebilirler arkadaşlar. Bunun en güvenli bahisi de 1.5 üsttür arkadaşlar. Bu maçımızı da böyle kaydettik. Hemen 6. maçımıza geçiyoruz. 8.30'da başlayacak Belçika Ligi arkadaşlar. Ostend Leuven maçı. Maç kodumuzu kopyalayıp maçımızı buluyoruz. İlk yarı ve taraf, maç sonu tarafları riskli arkadaşlar. İlk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst ve karşılıklı gol var seçenekleri çıkmış karşımıza. Uygulamamızın yine en güvendiği tahmin 1.5 üst. Biz arkadaşlar Ostend Leuven maçına ilk yarı 0.5 üstü tercih edeceğiz. Dileyen arkadaşlar 1.5 üst ve karşılıklı gol var bahislerinde tercih edebilirler. Bu maçımızı da analizini yaptık. Kaydımızı yapalım. Şimdi 7. maçımıza geliyoruz. Excel'e göre arkadaşlar günün en yüksek yüzdeli maçı bu. Pardon. Bayern Münih Leipzig maçı arkadaşlar. Banko seçimi ilk yarı 0.5 üst. Yani Excel'in hesaplamasına göre bunun %90'a yakın bir ilk yarı gol olma yüzdesi çıktı. Maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst. 1.5 üst olma ihtimali çok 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 yüksek olduğu için değer verememiş. 2.5 üst ve karşılıklı gol var arkadaşlar. Biz ilk yarı 0.5 üst oynayacağız bu maç için. Ben bu maçı özellikle canlıdan takip edeceğim. Yani 20-25. dakikaya kadar bir gol olursa ikinci gol için ben ilk yarı 1.5 üstü için oynayacağım arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Dileyen arkadaşlar 1.5 üst, 2.5 üst karşılıklı gol var da oynayabilirler. Bu maça ilk yarı 1.5 üst de oynanabilir bence.
İlk yarı 0,5 üst diyeceğiz bizim tercihimiz. Maçımızı kaydettik. Şimdi 8. maçımıza geliyoruz. Bu da Almanya'dan olacak arkadaşlar. Bundesliga 2 saat 10.30'da başlayacak. ST Pauli Paderborn maçı. İlk yarı ve maç sonu tarafları riskli. İlk yarı 0,5 üst, maç sonu 1,5 üst, maç sonu 2,5 üst ve karşılıklı gol var seçenekleri çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Uygulamamızın en güvendiği tahmin 1,5 üst. Biz Pauli Paderborn maçı için ilk yarı 0,5 üstünü tercih edeceğiz. Dileyen arkadaşlarım bu maç için 1,5 üst, 2,5 üst ve karşılıklı gol var seçeneklerini değerlendirebilirler arkadaşlar. Bu analizimizi de böyle yaptık. Şimdi 9. maçımıza bakalım. 22.45'te başlayacak arkadaşlar Belçika Antwerp Union Saint maçı. Hemen Excel'imize analizi yaptırtalım. İlk yarı ve maç sonu tarafları riskli. İlk yarı 0,5 üst, maç sonu 1,5 üst, maç sonu 2,5 üst ve karşılıklı gol var seçenekleri çıktı arkadaşlar. Biz bu maç için yine aynı sistemimizden gidip ilk yarı 0,5 üstü oynayacağız. Ama bu maçın 2,5 üstü ve karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Dileyen arkadaşlarım bu seçenekleri de oynayabilir. Karşılıklı gol var, 2,5 üst ve 1,5 üst arkadaşlar. Şimdi son maçımıza geliyoruz. Son maçımız Fransa'dan arkadaşlar 11'de başlayacak. Monaco-Lyon maçı. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Yani Excel'e göre, yani bu maça daha önce bakmıştım ben akşam. 2,5 üst olma ihtimali çok yüksek değil. Fakat ilk yarı 1,5 üst, iki takımın da maçlarına bakılınca, hesaplayınca ilk yarı 1,5 üst olma ihtimali 2,5 üst olma ihtimalinden daha fazla. Yani bu dediğim gibi arkadaşlar bu Excel tamamen sezon başından beri takımların kendi sahalarında, deplasmanda işte attığı goller, yediği goller, gol dakikaları, Yani bütün aklınıza gelebilecek bir futbol müsabakasındaki aklınıza gelebilecek bütün istatistikleri hesaplayıp ona göre değer verip o değerleri yüzdeye çeviriyor arkadaşlar. Çok uzun bir uğraş sonucu yapıldı bu Excel ve oradaki değerlere göre ilk yarı 1.5 üst ihtimali 2.5 üst ihtimalinden daha fazla. Tabii ki demiyorum ki bu maç ilk yarı 1.5 üst olur, 2.5 üst olmaz. Futbol bu arkadaşlar. Yani futbolun içinde bir sürü şey var biliyorsunuz. Şanssızlık var, dış etkenler var, el atmalar var. Yani maçın 3. 5. 10. dakikasında bir kırmızı kart çıkar, olur da olur. Bu sadece istatistik arkadaşlar. Fakat 2.5 üstü olabilir bu maç. Ama şimdiye kadarki maçlarını hesaplanınca, bütün detayları incelenince böyle bir sistem çıkmış arkadaşlar. Bunu da size belirtmek istedim. Maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, 1.5 üst ve karşılıklı gol var arkadaşlar. Şimdi Excel'e göre 2.5 üst olma ihtimali düşük. Ama olmaz demiyor. Bak tekrar söylüyorum. Eğer olmaz deseydi burada 2.5 alt yazardı arkadaşlar. İhtimal var ama düşük. Yani buna 3-5 liraya 1-1 skor atabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ilk yarı 1.5 üst demiş. Yani ilk yarı birden fazla gol olacak. 2.5 üst olma ihtimali tehlikeli ama 1.5 üst olur. Ve karşılıklı gol var. Yani aklıma ne geldi? Bu analiz sonucunu söylerken direkt ilk yarı 1-1, maç sonunda 1-1 bitti diye düşündüm. Yani bunu isteyen deneyebilir. Ben bir ufak meblağla 1-1 skoru deneyeceğim arkadaşlar. Bunu da size belirtmek isterim. İlk yarı gol oynayacağız bu maç için biz. Dileyen arkadaşlar 1.5 üstte KG var da oynayabilirler arkadaşlar. Şimdi analizlerimizin sonuna geldik. Hemen <coughs> pardon arkadaşlar. Şöyle bir kupon var arkadaşlar. Bugün ben ilk yarı gol bahislerinde çok fazla maç var diye 15 tane maç çıkardım. YouTube takipçilerimiz daha fazla seçeneğe sahip olsun. Bu 15 maçtan istediklerini seçip oynasınlar diye. Fakat tam videoyu çekerken şöyle bir şey geldi aklıma. 5 tanesini kupon olarak vermek istedim. Yani ben bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi 250 lira attım. Ama şöyle bir şey var. 5 maç fazla gerçekten, bunu belirteyim. Yani ben öylesine attım. 5 maç fazla. Buradan Mesela 2-3 maç çıkarıp bir kupon yapabilirsiniz. Yani atıyorum şu 1-2'yi bir kupon yaparsınız. 1-2-3'ü bir kupon yaparsınız. Ya da bu maçlara canlıdan girersiniz arkadaşlar. Ben sadece bugün böyle bir içimden geldi. Yani o 5 maçı analiz olarak değil de kupon olarak vermek istedim. Şöyle yaptım ki ilk yarı 0.5 üst oranları Nesine'de olmasına rağmen yüksek arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Normalde bir Inter başka bir takımla oynuyor olsaydı bunun oranı 1.15, 1.17 olurdu. PSV başka bir takımla oynuyor olsaydı 1.10, 1.12 olurdu. Buradaki göstermeye çalıştığım nokta şu. Inter Milan sıkıntılı bir maç arkadaşlar. Derbi. Yani ilk yarı gol olmayabilir bu maçta. Hatta 0-0 da bitebilir. Çünkü derbi. PSV Alkmaar iki büyük takımın maçı. Yani Denizli, Eyüp. Yani Denizli Süper Lig görmüş bir takım. Eyüp Spor'un da kadrosu harika. Bursa Altınordu. Yani bu maçları YouTube'da analiz olarak vermememin sebebi bunlar biraz sıkıntılı maçlar. Ama ben oranları çok hoşuma gittiği için ve ilk yarı gol olma ihtimalleri de bunların hepsinin %70'in üzerinde olduğu için ben arkadaşlar böyle bir 250 liraya 3.10 orandan bir kupon denedim. Dileyen arkadaşlar bunların içinden seçip ya da hepsini oynayabilirler arkadaşlar. Tamamen sizin keyfinize kalmış. Şimdi arkadaşlar bugünkü analizlerimiz bu kadar. Soru, bilgi ve analiz Excel'i almak için Instagram'dan Altın Analizler, Telegram'dan Altın Analizler bu şekilde tıklayıp katılabilirsiniz arkadaşlar. Mail de atabilirsiniz. altinanalizler00@gmail.com. Arkadaşlar cumartesi gününün bahislerini bu şekilde bitirmiş olduk. Umuyorum ki başarılı bir cumartesi geçecek. Yarınki videomuzda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinizi üzmeyecek şekilde bahisler oynayın. Bunun bir şans oyunu ve en önemlisi de keyif almak için oynadığımızı unutmayalım. Yani bütün her şeyimizi, paramızı, pulumuzu, geçimimizi iddiaya bağlamayalım arkadaşlar. Keyif alarak oynamaya bakalım. İnanın o şekilde kaybetmeyiz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.